Bölemedim felek ile kuzumu, güldürmedi şu cihanda yüzümü, anam yüzümü. Süre süre gelir düşman izimi, anam izimi. Kalk gidelim, bu el bize yaramaz, anam yaramaz. Kalk gidelim sevdiğim bu el, bu el bize yaramaz. Uyandım sabah ile, gözyaşım sile sile. Uyandım sabah ile, gözyaşım sile sile. Ecel kapımı çaldı, ağlıyorum nafile. Feryada feryada gam çekmişem dünyada. Ecel kapımı çaldı, ağlıyorum nafile. Feryada feryada gam çekmişem dünyada. Elimde yeşil fincan, içim kan ağlar hicran. Elimde yeşil fincan, içim kan ağlar hicran. Yar gurbet ellerinde, dayanır mı buna can? Feryada feryada gam çekmişem dünyada. Yar gurbet ellerinde, dayanır mı buna can? Feryada feryada gam çekmişem dünyada.